Devletim para bulmak istediğinde, para harcamak istediğinde her zaman buluyor. Bürokratlar makam araçları olduğu zaman hiç lafımızı sakınmayacağız, kusura bakmayın. Şakır şakır ödeneklerini alıyorlar. Anlatacağım şimdi. Değerli izleyenlerim, klasiktir. Her ekonomik krizde vatandaş da biraz kemer sıkacak canım, dikkatli olacak. Ayağını yorganına göre uzat. Ta Özal'lı yıllardan beri söylenir. İşte doksan dörtten beri gazeteciyim. Şu cümleyi de vatandaş siyasetçisine de iade eder. Beyefendi, kemerde sıkılacak diş mi kaldı? Peki, herkes israfı önleyecek. Herkes kemer sıkacak. Herkes tasarruf yapacak. Bürokrasi de devletim de yapacak mı? Baksanıza, dört milyar lira yangına müdahale bütçesi ama kur korumalı mevduata milyar milyar. Efendim, böyle bir vakıf, helal olsun, profesörler yönetiyor. Türkiye'de İsrafla Mücadele Vakfı araştırma yapmış. Haziran ayında, bu ayda raporunu yayınlamış. İçi dolu dolu. Hadi sadece vatandaş kemer sıkmasın. Bir zahmet Türkiye'de herkes kemer sıksın. Bankalar deliler gibi faiz kârı ediyorsunuz. Ama hesap işletim ücretlerine devam. Başka patronlar, hiç zevk-ü sefanızdan, rafine zevklerinizden geri adım atmıyorsunuz. Bürokratlar, ölürsünüz de makam araçlarınızı bırakmazsınız değil mi? Ama fedakarlığa gelince kemeri de ben sıkacağım. Ne kemermiş ya? Buyurun. İfadenin çarpıcılığına bakın. Türkiye milli gelirinin yüzde on beşini israf ediyor. Gayri safi milli hasıla, beytül mal, hazine ne derseniz deyin. Başlayalım. Birinciliği kime vermişler biliyor musunuz? Heyhat. Ya iç borç faiz ödemesiymiş, temel verimsizlik ve israf, ya da bizim meşhur S G K'mızmış. Hayatımızın en önemli kurumu S G K. Her yıl birinciliği paylaşıyorlarmış. En çok israfın, verimsizliğin olduğu alan olarak. Ya faiz ödemesi iç borç ya da S G K. Bu sene S G K'yı birinci seçmişler. Bakın, en çok israf. Geçen yıl bütçeden, sizin benim vergilerimden S G K'ya iki yüz elli iki milyar lira kaynak aktarılmış. E olabilir diyeceksiniz. Ama vakfın düştüğü not ne biliyor musunuz? S G K zaten çalışanlardan şakır şakır prim kesiyor. Patrondan şakır şakır prim kesiyor. Zaten geliri var. Geliri olan S G K bir daha hazineden neden ödenek alıyor? Kavrulsun yağında.
Hamaset gelebilir. Baktım iki bin yirmi bir yılında S G K'nın değer para gelirlerine baktım. Bakın bakın paraya bakın. Oysa geçen yıl prim geliri altı yüz otuz üç milyar lira. Hem bütçeden iki yüz elli iki milyar lira alacaksın, hem de benim maaşımdan prim keseceksin çalışanın altı yüz otuz üç milyar lira. Yöneteceksin. Sen de ayağını yorganına göre uzatacaksın. Sen de o parayı kendi paranmış gibi harcayacaksın. Ne diyor rapor? İsraf raporu. Verimsizlik bunun adı. Verimsizlik de devlette israf demektir. Bu kadar net. Devam. Hiç düşünmemiştim. Yo, bir yere gitmek yok. Bırakın elinizdeki kumandayı. Bunları bilmek gerekiyor. Ben bu işlere deliler gibi çalışıyorum, ilk kez öğrendim. Ne kadar mantıklı. Değerli izleyenlerim, hava karardı değil mi? Şu anda yolda olanlar. Herkes, hepimiz biliriz. Şu valiliği, bu kaymakamlığı, şu il müdürlüğü, şu belediyesi. Ya siz kamu kurumusunuz. Renkli devasa tabelalara, led aydınlatmalara, janjanlı binalara ne ihtiyacınız var? Geceliğin hizmet mi veriyorsunuz? Kapınız mı açık? Kapıda, kapıda iki gece bekçisi var. Peki o tabelaların ücreti? Para onlar. Yaktıkları elektrik, elektriğin ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Raporda diyor ki, kamu kurumları neden ışıklı tabela kullanır? Ya gerçekten çok doğru. Zaten kapalısın. Mesai saatin belli. İhtiyaç var mı buna? Dünya kadar para gidiyor. Çok doğru. Bu bilince de, vergimin peşine düşme bilincine de sahip olmam lazım. Gelelim en cavcavlı iki konuya. Sona sakladım onları. Madem devlette israfı konuşuyoruz, herkes kemer sıkacak. Tüm valiliklerde, tüm kaymakamlıklarda, tüm belediyelerde belli başlı daireler ya da işte alan müdürlükleri var, öyle söyleyeyim. Biliyorsunuz ezbere. Aynı birimler, aynı alana hitap ediyor. Özel kalemler kalabalıktır. Basın ve halkla ilişkiler, kimi zaman kurumsal iletişim. İşte hepsini alt alta toplayın. Sosyal hizmetler çoktur değil mi? Kültür ve sanat faaliyetleri. Diyor ki raporda, yahu aynı ilçede, aynı ilde farklı farklı birimler aynı işi yapacak alanlar, birimler oluşturmuş. Burası masraf, ciddi anlamda para. Kaynak kaybı ne kadar? Sosyal Hizmetler Müdürlüğü her yerde olduğu gibi yüz milyar lira diyor öngörülen. Personel gideri, elektrik gideri, A dört kağıdı, suyu saymama gerek var mı? Çok doğru. Gelelim makam aracına. Hep diyorum ya, bizim zurna burada zırt ediyor.
Arabanın ara, ana vatanı neresi? Almanya ve Fransa. Almanya'yı biliyoruz da gelirken Fransa'ya baktım. Kamu aracı kaç tane? altmış altmış beş bin arasıymış. Otomobilin ana vatanı yahu Avrupa. Bizde sayı bilinmiyor. Devletteki makam aracı. Kimilerine göre yüz on beş bin, kimilerine göre yüz yirmi beş bin. Şu çok net ki yüz binin üzerinde. Yakıt giderleri ne kadar? Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yakıtın kaç para olduğunu biliyorsunuz. Bakım giderleri, her arabanın dünya kadar yıllık bakımı var. Şimdi de bir kiralama modası var. Ekmek elden su gölden. Nasıl olsa hazineden geliyor vatandaşın vergisi. Belediyelerde de var bu. Kiralama gideri kaç para? Ya şoförlü kiralama, ya şoförlü makam araçları. Şoförün maaşı kaç para? Alt alta toplayın. Devasa bir para. Vazgeçemiyoruz değil mi? Bu konforu asla reddedemiyoruz değil mi? Herkes de bu konforu yaşamak için sırasını bekliyor. Ödeyen kim? Biz ödüyoruz. Son örnek. Buyurun. İstanbul Havaalanı, yeni havaalanı, raylı sistem danışmanlığıyla ilgili şartname. Diyorlar ki siz burada raylı sistem, havaalanı metrosu ile ilgili inşaat yapacaksınız. Elektrik, elektronik biliyorsunuz. E, bürokratlar denetleyecek burayı. Devletin bürokratı, tamam. Onların denetlemesi sırasında araba da hazır bulundurun. Öyle mi? Eh biraz İstanbul dışında S U V olsun. iki bin motorun üstünde olsun. dört çeker olsun. Şu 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 markalar olsun. Her birinin tanesi en az iki milyon lira. Diyecek fazla da bir sözüm yok. Gece görüşü olan helikopter için ödenek. Ha? İşte vatandaşın yaşadıkları, birçok iş için gereken para, E Y T için, staj mağdurları için, dünya kadar iş için gereken para ve israf kalemleri. Bilerek, dura dura etkili ve uzun anlattım. Tarihi bir yayın olsun istedim. Hadi devam.